Birazcık az önce söylemiştiniz ya eskiden saklamaya çalışıyorlardı diye.
Evet.
Şimdi bu daha hoşa giden bir şey. Hep olumlu sonuçlar alınıyor. Hep az önce de söyledik ya daha iyi, daha mutlu olmak adına. Saklamıyorlar artık. Hastalar da daha bilinçli oldu dedik. Birbirlerine soruyorlar. Senin hekimin kim? Uygulama nasıldı? Senin burun yapın bana benziyor. Böyle kendilerine yakın bulup hakikaten en iyi bilgilendirme şekliyle en iyi hekimi bulup en iyi sonuca ulaşma niyetinde oldukları için artık her şey açık. Böyle bilgi toplumunun da hakikaten bize kazandırdığı bir imkan diye düşünüyorum.
Hı. Hı.
Yani artık hastalar bu işi, beni tanıyarak geliyorlar.
Hı hı.
Türkiye'nin her yerinden hastam var, benim bütün Avrupa'dan hastam var. Hatta şu anda biraz önce söylediğiniz turizm diye, şu anda iki tane Alman hastam, bir tane de İran kökenli yine Almanya'dan gelen hastamız, bir tane de Arnavut hastamız var. Şu anda hastanede yatıyorlar, ameliyatlarını yaptık.
Hı.
Yani onlar bile bizi tanıyarak geliyorlar, prosedürü bilerek geliyorlar. Yani hasta nasıl karşılanacak, nelere dikkat etmesi lazım, ne yaşayacak, ne hissedecek hepsini biliyor zaten.
Hı.
Az çok. Çünkü niye internet var günümüzde? Hatta benim hastalarımı internetten, mesela Facebook'tan, benim sayfamdan veya işte diyelim ki başka forum sitelerinden bulup onunla MSN'ini alıp işte onunla chat yapıp onunla tanışıp onunla birlikte gelen var bana. Yani birisi hastam, daha önce ameliyat ettiğim, ötekisi işte yeni bir hasta.
Hı. Evet.
Birlikte arkadaş olmuşlar, geliyorlar mesela.
Evet.
Buluşanlar var aralarında.
Hı hı.
Evet.
Orada fotoğrafları da paylaşıyorlardır zaten, değil mi?
Birbirlerine gönderiyorlar. Tabii bilgi toplumu ve bilginin artık çok hızlanmasından kaynaklı.
Gönderiyorlardır.
Bir de artık insanlar hep her şeyin çok daha iyisini istiyoruz.
Hı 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 hı.
Yani her yerde, evimizde de yine aynı şekilde kendi hayatımızda da daha fazla özgürlük istiyoruz. Daha fazla demokrasi, daha fazla, daha lüks bir yaşam istiyoruz. Daha hayat kalitemizin artmış olmasını istiyoruz. Dış görünüşümüzün de daha iyi olmasını istiyoruz. İyi örnekleri de gördükçe insanlar bundan ciddi cesaret alıyorlar. Çünkü artık gerçekten günümüzde hani teknoloji dediniz biraz önce ama aslında burun estetiğinde felsefe değişti. Hani burun estetiğinde teknolojiyle bir şey yok. Çok fazla değişen sadece işte morluklar için maskeler uyguluyoruz. Ama aslında günümüzde doktorların bu işe bakışı değişti. İnsanların estetik algısı gelişti. Artık daha doğala estetik diyoruz.
Hı. Eskiden böyle böyle hokka gibi burun
Evet.
Çok belli olurdu.
falan yapılırdı, değil mi?
Mesela 60'ların Vogue dergilerinin kapaklarına bakın.
Çok belli olurdu. Tabii.
Onların hepsinde böyle aşırı kalkık, aşırı oyuk burunlar var. Ama günümüzdekilere bakın, öyle bir şey yok.
Evet. Evet. Peki.
Eskiden daha böyle şey oluyordu. Mesela burun estetiği yaptıran hemen kış aylarında daha soğuk havada burnunun ucu kızarıveriyordu. Artık öyle belirtiler de yok.
Evet.
Hakikaten çok gelişti.
Hı hı.
Tercih sebebi.
Şimdi burun estetiğinden, burun ameliyatından sonra özellikle dikkat edilmesi gerekenlerin başında galiba tekrar bir darbe, herhangi bir darbe almaması, öyle değil mi?
Belli bir müddet koruması gerekiyor.
Koruması gerekiyor.
Çünkü zaten burun estetiği ameliyatından sonra burun derisi bir miktar ödemli kalıyor. Onun için biz ekstra darbe alınmamasını istiyoruz. Tabii çok büyük bir darbe alınmadığı sürece problem yok.
Hı hı.
Ama bunun yanında tabii tuz kısıtlaması istiyoruz bir müddet. Az tuzlu yemesini istiyoruz.
Hı hı.
Soda vesaire gibi içecekleri içmemesini istiyoruz. Şalgam gibi veya çok tuzlu şeyler yememesini istiyoruz.
Hı hı.
Bunun dışında çok da öyle hani aşırı dikkat edecek bir durum da yok ama.
Hı Şimdi artık dedik ya hani böyle daha doğal istiyoruz ve hekimler de bu konuda artık bilinçlendi ve bir doğallığa kayış söz konusu. Dünyada da mı böyle? Diğer dünya ülkelerinde de mi böyle?
Artık yaşlanmak istemiyoruz. Daha uzun yaşamak istiyoruz. Wellness dediğimiz daha iyi yaşam felsefeleri ortaya çıktı. Kullandığımız, tükettiğimiz gıdalar, onlara ait markalar bile artık kendi ürün, yani bu estetiğin dışında normalde tükettiğimiz en basit gıdalar, içecekler bile kendi ürün gamlarında çok daha wellness özelliği taşıyan ürünler üretmeye başladılar. Yani biz her anlamda sadece estetik değil, gıdamızla, yaptığımız sporumuzla, kıyafetlerimizde bile işte bebek tenine zarar vermeyen boya kullanılan kumaşlar, nanoteknolojiler, her anlamda bir wellness, her anlamda bir yaşlanmayı geciktirme ya da yaşlanmama, daha uzun ve daha güzel yaşama kavramı ortaya çıktığı için bence tüm dünyada da bu akım devam edecek.
Hı hı. Ya doğallık dedik ama hani herkes doğallığı istiyor. Belki hekimler de bu konuda bastırıyor ama son zamanlarda işte bu botokstu, dolguydu. Şimdi bunları gördüğümüz zaman o doğallıktan ne kadar uzaklaşıldığının bir göstergesi. Aslında bunu da çok fazla belki şey yapmaya gerek yok. Hani yanlış kullanım belki yanlış tedavi yöntemlerinden kaynaklanan. Belki bu da biraz doğallıktan uzaklaştırıyor insanları ya da mesela, değil mi?
Ya da uzman ellerden çıkmayan uygulamalar mutlaka farklıdır.
Şimdi tabii botoks bir ara çok aşırı yayıldı. Artık kuaförlerde falan bile yapılmaya başladı. İşte orada biraz problem oluyor. Çünkü aslında botoks dediğimiz bizim ilaç bir nörotoksin, yani bir sinir zehiri.
Evet.
Ama hani sizi zehirleyecek bir şey değil. Sinirleri felç eden bir şey. Böylece kas kasılmasını engelliyor. Kas kasılmayınca cildi işte kırıştırmıyor. Devamlı cilt kırışıklığı oluşmuyor. Yani dinamik kırışıklıklar, mimiklerle oluşan, güldüğümüzde, kaşımızı kaldırdığımızda oluşan kırışıklıklara oluşmuyor. O zaman ekstra kırışıklığımız da olmuyor ama tabii dozunda yapıldığında. Bir de aslında çok güvenli. Hep gelen soru şudur bize. Bu bir zehir mi? Bir şey yapar mı?
Evet, evet. Genelde hep öyle.
Aspirinden bile daha çok kullanılmış bir ilaç şu ana kadar. Dünyada milyarlarca doz kullanılmış. Yani güvenlik range'i gerçekten aralığı çok geniş bir ilaçtır botoks.
Hı hı.
Ve doğru yapıldığında, doğru ellerden çıktığında çok da başarılı bir şeydir. Çok o kadarcık az bir meşakkatle, o kadarcık az bir zorlukla gerçekten çok ciddi efekt alınabiliyor.
Hı hı. Genelde biz bu estetiği psikolojik olarak mı yaparız? Yani buna ihtiyaç hissettiğimiz için mi yaparız? Yoksa gerçekten sağlık sorunumuz olduğu için mi?
Sağlık sorunu olduğu zaman hekimimiz öneriyorsa, eğer ikna oluyorsak, hekimimize güveniyorsak onu kesinlikle kabul ediyoruz bence. Ama onun dışında söylediğim gibi medyamızın diğer bütün dünyada da gördüğümüz örnekler, model aldığımız örneklerle böyle bir öteki bedene heves duyma var. Dolayısıyla daha çok kadınlarda sanıyorum bu öteki dayatılan öteki bedene hevesle kendi fiziksel özellikleri ve özgüven problemi de buna ekleniyorsa o iki beden arasında sıkışıyoruz var olan bedenimizle.
Şimdi bu problemi kadınların yaşaması çok normal. Çünkü kadınlar sonuç olarak doğaları gereği erkeklerden çok daha erken yıpranıyorlar. Öyle değil mi vücut yapıları dolayısıyla?
Tabii.
Yani bu genetik bir şey sonuç olarak. Doğru mudur?
Yani şöyle tabii aslında doğrudur. Kadınlar birazcık daha hani doğurganlık da olduğu için işin içinde özellikle doğurmuş olan bayanlar, evet ciddi, yani düşünün ki 9 ay boyunca vücudun her şeyi değişiyor.
Evet. Doğumdan sonra özellikle değil mi? Her şey, evet.
Kan akımı değişiyor, tansiyon değişiyor, kalp atımı değişiyor, kalbin volümü değişiyor, bütün fizyoloji değişiyor ve sonra tekrardan başka bir fizyolojiye geçiş oluyor doğurduktan sonra ve ondan sonra da işte anneliğin verdiği bir takım şeyler.
Hormonlar tabii.
Sonuçta tabii ki yıpranma oluyor. <laughs> Burada bence psikolojik şeyi çok ağır. Yani tabii ki toplumun içinde varsın ve orada bir trend var, orada bir sana dayatılan veya senin gördüğün ve algıladığın güzel kavramı var ve beğenilen, beğeniyle algılanan bir kavram olduğu zaman siz de onu istiyorsunuz. Hepimiz insanız tabii, ödülü istiyoruz, cezadan kaçıyoruz. Çok normal bir psikoloji ama aslında benim gördüğüm bu tamamen psikolojik bir süreç.
Hı.
Yani bizim yaptığımız iş aslında psikocerrahi. O yüzden ben hastalarımla en az 3-4 kez görüşüyorum. 3-4 saat ayırmadan ameliyat etmiyorum hiçbir hasta. Yani psikolojik olarak da hazırlamaya çalışıyoruz.
Hı hı. Peki Türkiye bu anlamda önde mi? Mesela estetik yaptıran en çok mesela burun estetiği diyebiliriz. En çok Türkler mi yaptırıyor? Diğer dünya ülkelerinde ikinci sırada, üçüncü sırada kimler var?
Şöyle söyleyeyim, ben kendi konumda, yani burun estetiğiyle ilgili, ki ben daha çok burun estetiği yapıyorum. Burun estetiğiyle ilgili Türkiye gerçekten çok ileride. İran'da çok yapılıyor ciddi anlamda. Hatta İran'da şöyle söyleyeyim, her sokakta bir estetik cerrah var. Ciddi anlamda burun estetiği yapılıyor. Çünkü burun en çok görülen, tabii yüzün ortasında olduğu için, orada da bayanlar kapalı olduğu için genelinde daha çok buruna estetik yaptırıyorlar ve İranlı cerrahlar gerçekten iyiler bu konuda.
Evet.
Onun dışında Amerika'da tabii çok kozmopolit bir yer, çok fazla ırk var. Orada yapılıyor çok fazla. Güney Amerika ülkelerinden Kolombiya'da, Brezilya'da çok yapılıyor. Ama Türkiye bu konuda gerçekten, yani başarı anlamında da çok iyi durumdayız.
Hı hı.
Maşallah.
İran'da şimdi peçe de olduğu için sadece şöyle gözler de görünüyor. Bazen hani burun hiç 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 yok mu?
Yok, peçe yok İran'da. İşte o da ilginç. Giderseniz görürsünüz. Bazı kentlerinde var tabii ama daha çok başörtüsü var onlarda.
Görüyoruz zaman zaman ama. Hı.
Yani bizdeki gibi aynı başörtüsü. Yüz gözüküyor. Tamamen yüz gözüküyor.
Hı hı. Bunun ırkla da ilgisi var tabii, öyle değil mi?
Mutlaka.
Tabii etnik kökenle çok ilgisi var. Özellikle bu bizim coğrafyamızda işte dün bir hastamız geldi. Almanya'da aslında yaşıyor. İran kökenli. Orada doğmuş, büyümüş. Bir arkadaşını ameliyat etmişiz. Geldi. Ben kendisine sordum. Nasıl, niye bizi tercih ettiniz? Nasıl? Dedi ki çünkü Almanya'daki cerrahlar bizim burunlarımızı bilmiyor.
Hı.
Yani böyle kemerli, sarkık. Onlarda öyle burun yok ki.
Yok değil mi?
Biz daha çok bizim her gün,
Hep de kıskanırız onların burunlarını.
Evet.
evet, her gün yaptığımız bizim günlük rutinimiz onlar için zor cerrahi.
<laughs>
O yüzden tabii tercih nedeni oluyor.
Hı hı.
Burunları kıskanıyoruz, kaş konturlarını kıskanıyoruz.
Ya her şeylerini kıskanıyoruz.
İranlı kadınların. Ortodonti de artık yükselen bir trend. Ağız, daha güzel gülüşler, kendine güvenli olmak, böyle kapalı foto poz vermemek.
Doğru.
Hepsi böyle toplum içinde olmak, göz önünde olmak hakikaten özgüven ve psikolojiyle alakalı.
Peki özgüveni kişiyi çocuk yaşlarında kazandırmak mı iyi, yoksa yıllar geçtikten sonra onu estetikle ortadan kaldırabileceğini aşılamak mı? Nedir? Hangisi?
Bence 7 yaşa kadar karakter oturur dendiği için özgüveni çocukken aşılamak gerekir. Ama mutlaka birey büyüdükçe içine girdiği çevreler değişiyor. Orada gözlemliyor. Kendinin doğru bildiklerinin yanlış olduğunu görüyor ya da tam tersini görüyor. Dolayısıyla kendisi de birazcık besleyerek ya şu alanım eksik şunu düzelttireyim diye özgüven zamanla geliştiği için bence çevreyle de alakalı, bireyin kendi şeyiyle. Ama tabii ki 7 yaşa kadar karakteri oturtmak önemli.
Bir de sadece aile şekillendirmiyor burada. Yani aile bir yere kadar şekillendiriyor.
Tabii.
Bir yerden sonra çocuğunuzu okula gönderiyorsunuz.
Evet.
Orada bir sürü çocuk, bir sürü ailenin çocuğu.
Hı hı.
Şimdi orada artı onun dışında çocuk televizyon seyrediyor, işte dizileri seyrediyor. Ne bileyim bir takım kendine rol modeller belirliyor.
Evet.
Yani bir kahramanı oluyor vesaire. Onun gibi olmak istiyor. O onun için doğru oluyor. Burada tabii özgüvenle yetişmek çok önemli.
Önemli.
Doğruyu anlatmak ve onu verebilmek çok önemli ama bir yer hani estetik çözüm mü? Estetik onu verir mi? Verir, bir miktar verir ama ilk 7 yaştaki 8 yaştaki sizin verdiğinizi vermeyecektir tabii.
Evet. Peki çok teşekkür ediyoruz. Sağ olunuz bizi
Biz çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
bilinçlendirdiğiniz için, bilgilendirdiğiniz için. Çalışmalarınızda da kolaylıklar diliyoruz.
Size de iyi yayınlar diliyoruz.
Biz de.
Sağ olun.
Kolay gelsin.
Biz konuklarımızı uğurlayacağız, biraz soluklanacağız ve 5 kala haberlerle bugün hafta sonu devam edecek.